Biz bu akşam Zeytinliköy'de dolaşmaya çıktık. Orada çok sevdiğim bir kafe var. Sıcak Kahve. Orada bir tatlı yiyip kahvemizi içip eve döneceğiz. Ondan sonra akşam yemeği. Akşam yemeğinden önce tatlı yemeği çok seviyorum.
Krem karamel. Sağ alttaki Selanik tatlısı,
Merhabalar.
Merhaba.
altında kadayıf var, üstünde krema ve karamel sos koyuyoruz.
Tamam.
Yanındaki tiramisu, yanındaki mozaik ve sufle ve ev yapımı sade dondurmamız var.
Tamam. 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 Ben Selanik tatlısı alacağım bir tane.
Ben bu sefer sanırım tiramisu yiyeceğim. Tiramisu. Tiramisu yiyeceğim aynen.
Bu sene bayağı kalabalıksınız.
Vallahi ya, kuru kalabalık.
Kuru kalabalık mı? <laughs>
Kuru kalabalık.
Bu arada çekim yapıyorum.
Farkındayım.
Şey yok değil mi? Sıkıntı yok.
<laughs> Yok ya.
Okey.
Kuru kalabalık kısmını çıkarırsın ama artık.
Evet, kuru kalabalığı çıkarır.
<laughs>
He? Yok çıkarma.
Onu ben bip yaparım.
Doğal olsun. Bırak. Bırak.
Tamam, bırakıyorum. <laughs> Ben şimdi şeyden bahsettim.
Doğal olsun.
Zeytinliköy'e dolaşmaya geldik. Buraya sürekli geliyoruz. En sevdiğimiz tatlıcılardan birisi, kafelerden birisi. Buranın biraz şeyini yapıyorum, tanıtımını yapıyorum.
Peki.
Aynen.
Ondan sonra Go- Google'a mı koyacaksın?
Koyayım, Instagram'a koyacağım izin verirseniz.
Instagram. Instagram.
Tamam yavrum. Tabii koy.
Koyarız.
Ne fark eder?
Aynen. Bakın burada neler var.
Biz, biz şeffaf.
Ev yapımı Gökçeada reçelleri var.
Alo. Geçen sene açmamıştınız. Mı?
Açtılar.
Pandemi vardı. Sonra çok geç açtınız.
Açmadınız mı?
Geç açtım.
Geç açtınız.
Ben on beş Haziran'da açacağız diyorlardı. Bir muhabbet etmiştik. Ben şöyle biraz ürünleri de göstereyim.
E biz, biz de kapalıyız. Biz de daha dışarı çok çok çıkmıyoruz. Ufak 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 ufak.
Perişanız diyeceksin. Perişanız diyeceksin.
Bir de burası adanın en temiz yeri.
Çok teşekkür ederim.
Öyle değil mi? Yani geçen de bahsettiniz. Masalardan kalkınca anında temizlik yapılıyor. Mis gibi.
Aa, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Bir geçen gün bir beyefendi geldi. Bütün dükkanlara girip vitrine bakmış. En güzel bizim vitrininde, hani şey olarak, düzen olarak bizim vitrinler.
Çok güzel. Ben bir şey daha ekleyeyim o zaman. Sadece düzen değil, lezzet olarak da çok güzel burası.
Teşekkür ederim.
Aynen.
Çok teşekkür ederim.
Ben bir de e, Americano rica ediyorum.
Amerika.
Aynen.
Tamam.
E, ben ben sade kahve alayım.
Sağ olun.
Sade kahve.
Okey.
Tamam efendim.
E, Segafredo mu kullanıyorsunuz şey için?
Hayır, Nespresso galiba.
Nespresso. Ha, Nespresso kullanıyorsunuz.
Nespresso kullanıyorlar. Aynen.
Tamam.
Burası efsane bir yer. Gelince adaya uğrayın. Şöyle vitrini de çekeceğim.
Tamam. <laughs>
Teşekkür ederiz.
Şu güzelliğe bakın. Şu vitrinin güzelliğine bakın. Reçeller, hediyelik eşyalar. Sıcak Kahve ismi. Zeytinliköy'ün üst kısmında bir yerlerde böyle açık, güzel oturma alanları var. Bakın kimsecikler yok etrafta. Rahat rahat burada bir kahvenizi içip tatlınızı yiyebilirsiniz.